Merhabalar. Bu video yüksek enflasyon ortamında ne yapmamız gerektiği ile ilgili olacak. Öncelikle arkadaşlar, YouTube kanalımıza eğer abone değilseniz ilk önce abone olmanızı istiyorum. Dündü galiba topluluk sekmesinde size bir soru sormuştum. Yüksek enflasyon ortamında ne yapılır diye. %25'i mevcut param ile hisse senedi alırım demiş. %10'u mevcut param ile bankada faize yatırırım. %14'ü varlık alımlarını enflasyon geçene kadar bekletirim. %51'i, yani yarıdan fazlası da borçlanarak varlık alırım. Ev, arsa, araba. Tabii buradaki doğru tercih %51'in oluşturduğu tercih. Çünkü yüksek enflasyon olduğu ortamlarda borçlanmak en doğru yapılacak hamledir. Tabii burada borçlanacağımız şey kesinlikle TL olmalı, Türk lirası. Neden borçlanmak mantıklı? Borç ekonomisi diye bir ekonomi vardır ve bu borç ekonomisinde borçlanarak büyüme gerçekleşir. Şu an mevcut olan birçok firma, şirket ya da holding hepsi borç ekonomisi sistemiyle kendini gittikçe daha da büyüterek ilerler. Çünkü borçlanmanın bizlere şu anlamda bir katkısı vardır. Bunu ben çok basit, minimale indirerek anlatacağım. Yani bireyler üzerinden anlatacağım. Şirketler, holdinglerden daha ziyade. Tabii örneğin bir bulunduğunuz şehirdeki bir AVM düşünün ya da AVM de değil, süpermarket düşünün. Türkiye'deki birçok ildeki süpermarketler şehre has bir süpermarket vardır. Yani o şehrin oluşturduğu bir süpermarkettir bu. BİM A101'den bahsetmiyorum. Şehrin kendi süpermarketinden bahsediyorum. Bunlar ikinci ya da üçüncü ya da dördüncü süpermarketlerini açarken tamamen borçlanarak açarlar. Yani örneğin 3 tane aynı şehirde 3 tane süpermarketleri var. Dördüncüyü açarken neredeyse bütün paralarını bankadan anlaşma yaparak, bankalarla anlaşma gerçekleştirerek dördüncü süpermarketlerini borç üzerine açarlar. Bu borçları ödeyebileceklerini düşündükleri için tabii böyle bir riske girerler. Daha sonra elleri güçlendiği zaman aynı şekilde beşinciyi borçlanarak açar.
6-7'yi birden borçlanarak da açabilir. Bu tamamen o anki ekonomik durumlarına bağlı. Ama her zaman borçlanarak yeni bir süpermarket açılır. Aynı olay müteahhitlerde de olur. Örneğin bir arsa düşünün. Arsanın sahibine size 2 daire vereceğim der. Önden nakit ödemez. 2 daireyi bittikten sonra verecek çünkü. Daha sonra topraktan alım diye bir olay var. Topraktan sattığı kişilere örneğin evin değeri 600 bin, 500 bine satar. Onlar o an paranın bir kısmını verebilir. Bu verilen kısımla nakit oluşturulur. Bu nakitle ham madde, örneğin demir, çimento ya da işçilik masrafları ödenir. Neredeyse çok cüzi belki bir daire parasıyla, tabii bu çok riskli, bunu bundan anlamak gerekiyor ama çok düşük miktarlarla bina yapılabilir. Bunların hepsi borçlanma üzerinedir. Peki biz bireysel olarak borçlanarak ne yaparız? Buna gelmeden önce şıklar üzerinden tekrardan bir geçmek istiyorum. Mevcut param ile hisse senedi alırım diyenler %25'i oluşturuyor. Şu an örneğin TradingView'de BIST 100 endeksi, Borsa İstanbul 100 endeksine baktığımız zaman bir kere eğer yüksek bir enflasyonun olduğu bir ortamdaysak tabii ki hisse senedi almak aslında bir yönden mantıklı. Ne yönden? Enflasyonda mutlaka, yani mutlaka demeyeyim, belirtmek yanlış olur ama genel trend hisselerde yükselme eğilimi taşır. Tabii buradaki önemli faktör şudur. Bulunduğunuz ülkenin parası dolar karşısında ne düzeye gelecek? Hatırlarsanız dolar 18 TL'lere çıktı, sonra 11 TL'lere düştü. Şu an 14 TL'lerde. Dolar bazında düşünüldüğü için ve BIST hisseleri TL ile alındığı için aslında burada TL bazında para tutmak ya da TL bazında herhangi bir varlık tutmak, dolara endeksli olmayan bir varlık tutmak aslında yüksek enflasyonun oluştuğu ortamlarda doğru bir yatırım aracı değildir. Bu sebepten dolayı BIST yüzde hisse satın almak mantıksız bir davranış olabilir. BIST 100 değil, örneğin Amerikan hisseleri var. Buralarda alım yapılabilir. Neden yapılabilir? Çünkü dolar endekslidir. Dolar arttığı zaman zaten enflasyonun yüksek ülkende otomatik olarak enflasyon yükseldikçe, daha doğrusu enflasyonun yükselmesinin sebebi dolar kurundaki artıştır.
Bu otomatik olarak şunu ortaya getirir. Dolar artıyor. Artan bir para birimi haline gelmiş ki enflasyon o sebepten artıyor. Bu sebepten dolayı TL'de para tutulmaz. TL ve türevlerinde para tutulmamalıdır daha doğrusu. Ama Dow Jones'ta, Nasdaq'ta, ne bileyim Amerikan hisselerinde hisse senedi alınabilir. Kripto varlıklar da öyledir. Sonuçta dolar endekslidir hepsi. Örneğin Bitcoin aldınız 45 bin dolar. Aradan bir ay geçti. Bitcoin yine 45 bin dolar ama dolar ikiye katladı. Otomatik olarak paranız TL bazında ikiye katlanmış olur. Tekrardan ışıklara dönelim. Mevcut param ile bankada faize yatırırım. Bu olabilecek en yanlış davranıştır. Niye? Aslında negatif faizdir. Örneğin enflasyon %38 çıkıyor TÜİK verilerine göre yıllık. Tabii bu gerçek enflasyon da değil. Gerçek enflasyon %80'lerde ama sen paranı %15'le faize yatırıyorsun. Çok bilindik bir örnek vardır. 100.000 TL'ye şu örnek şudur. 100.000 TL'ye geçen sene tuvalet kağıdı alsaydım bu sene 150.000 TL olacaktı. Yani siz böyle bir ortamda, böyle bir durumda 100.000 TL'nizi bankaya yatırıp yıl sonunda 115.000 TL, %15 faizler, 115.000 TL niye alasınız değil mi? Hem zaten TL'de duruyor hem negatif faiz gibi yani. Aslında direkt negatif faiz. Enflasyonun altındaki oranda yatırılan her para faiz oranı negatif faizdir. Şık 3'te de diyor ki varlık alımlarını enflasyon geçene kadar bekletmek gerekir. Bunu kestirmek çok güç bir olay. Bunu ışıklara ekledim ama bunu bilemezsin. Enflasyon ne zaman bitecek ya da bitecek mi? Hiperenflasyona mı dönüşecek? Stagflasyona mı dönüşecek? Bu bilinmediği için trend ne yöndeyse o yönde hareket etmek doğrudur. Yani trendin aksine bir yol izlemek risklidir. Bu sebepten dolayı borçlanarak varlık almak bireysel olarak yapılacak en mantıklı harekettir. Örneğin 150.000 TL'niz var ve 400.000 TL'yi 1+1 almak istiyorsunuz. 400.000 TL ben baktım ortalama kira getirisi 2.000 TL şu an. 150.000 TL'niz var. 4'te tamamlamanız gerektiği için 250.000 TL konut kredisi çektiniz 10 yıllık. Ödeyeceğiniz aylık 3.942 TL. Bu 120 ay boyunca her ay 3.942 TL ödeyeceksiniz. 250.000'e karşılık da 475.000 TL. Şu an faiz oranı 1.20.
Ben hemen şöyle bir hesap yaptım. Bakın, zaman, kira, aylık borç. ED'de evin değeri, ev değeri şeklinde. Ev 400.000 TL'ye aldık. Aylık borcumuz 3942, banka borcu kredi çektiğimiz için. Kira 2000 TL. İlk birinci ay 2000, ikinci ay 2000, üçüncü ay 2000, 12. ay 2000 kira gelirimiz var. Borcumuz da 3942 TL. Yıl sonunda enflasyon açıklandı. Örneğin bu en düşük ihtimal. Bu sene %38'di. Ben hadi %20 olsun dedim. Bayağı kıstım bunu. Enflasyon %20'de olduğu zaman kiranız 2400 olur. Evin değeri 480.000 olur. Bir yılda otomatik olarak 400.000'den 480.000'e çıkmış oldu evin değeri. 25. ayda kira 2880 TL, borcunuz aynı kalıyor. 3942 TL, evin değeri de %20 arttı yine. 576.000. 37. aya geldiğimizde kira 3456 TL, aylık borcumuz 3942 TL. Yani arada bir 500 TL fark var. 37 ay sonra o 500 TL günümüzün belki 200 TL'si gibi olacak. Evin değeri de 691.000 TL. Tabii bu yatırım 120 ay sonra ciddi bir şekilde, yani 120 ay değil hatta 4 yıl sonra bugün almış olduğunuz 150.000 TL paranızla almış olduğunuz ev sizi milyoner yapabiliyor. Ki bu benim enflasyon oranlarım en düşük. Önümüzdeki seneler çok yüksek enflasyon bekliyorum ben. Yani bu sene %70'lerde, %80'lerde çıktı. TÜİK verilerini baz almazsak ki TÜİK'te bile %38 çıktı. Ben yine enflasyonu kısayım dedim. Yani en düşük minimal değere getirerek bile 37 ay sonra neredeyse kiranız ve ödeyeceğiniz kredi tutarı başa baş olacak. Yani kiradan alacağınız ya da kiradaysanız vereceğiniz kira 3500 olacak. Öyle düşünebilirsiniz. Eğer ikinci eviniz ise tabii bu kiradan aldığınızı direkt bankaya yatıracaksınız. 37 ay sonra neredeyse kredi ödemeden ev sahibi olmuş olacaksınız ve 50. ay örneğin kira geliriniz borcunuzdan daha fazla olacak. Cebinize para bile kalacak ki burada evin değeri de artmış olacak. Yani yüksek enflasyon oranında yapılması gereken en mantıklı şey konut kredisi. Neden konut kredisi? Çünkü faiz oranı çok düşük. Tabii araç kredisi de olabilir. Bu da mantıklı. Ya da kredinin hepsi mantıklı aslında ama tabii burada ödeme gücü önemli. Yani ödeyebileceğiniz borçtaysa eğer bu hamlede bulunabilirsiniz ve evlerde de 1+1 daha mantıklı. Çünkü kira getirisi daha fazla.
200'e 1 oran diye bir oran var. 200'e 1 oranı 200.000 TL'lik bir evin kirası 1000 TL olmalı. Pardon, 300'e 1 de oran. 200'e 1 değil, 300'e 1 oran. O şekilde yani yapılması gereken en mantıklı şeyin tabii burada %51'in de doğru karar vererek yaptığı tercih seçenektir. Zaten şu an dünya üzerindeki borçlar toplam varlığın 5 katı. Yani dünyayı satsak 5 kere satmamız gerekiyor borcu ödeyebilmek için. Bu borç ekonomisi olarak geçiyor. Yüksek enflasyon ortamında yapılması gereken en doğru şeydir. Çünkü şunu da yapabilirsiniz. Örneğin maaşınızı altına endeksleyebilirsiniz. Borçlanarak şimdiden altın alabilirsiniz ve kredi kartıyla olur bu işlem genelde. Tabii bunu sonradan düzeltme getirdiler. Yazın 6 ay, 9 ay gibi bir kredi kartıyla altın alabiliyordunuz. Nereden alıyordunuz? İnternet sitelerinden, Trendyol'dan ben almıştım daha önce. 6 aylık altın aldım. Önümde bulunmuş olan 6 ay borçlandım. Maaşı bir nevi altına endeksledim. Yani altınla maaş alıyormuş gibi düşündüm. TL'den hani TL tutmamak, hatta gelecek aylarda alacağımız TL'leri bile şimdiden bir varlığa çevirmek yapılacak en doğru hamledir. Tabi burada önemli olan ödeme gücünüzü bilmek. Çünkü bu sefer sıkıntıya girerseniz, ödeme gücünde bir zorluk çekerseniz daha büyük bir felakete yol açabilir. Video bu şekilde arkadaşlar. Buna açıklık getirmek istedim. Umarım yararlı bir video olur. Telegram grubumuz var. Açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Lütfen kanala da abone olun. Görüşmek üzere.